Evet, bugün size Akyaka'da 2025 fiyatları ne olmuş onları anlatacağım. Geçen sene de gittiğimiz yerler var. O videomuzu da karta bırakırım. Oradan da izleyebilirsiniz. Hem karşılaştırma videosu gibi olmuş olsun hem de bu yılın fiyatları ne olacak onunla ilgili bilgi olmuş olsun sizler için. Böyle değişik bir yine aynı ama farklı fiyatlar farklı bir yılda tekrar karşınızda olayım dedim. O yüzden gelin Akyaka'da fiyatların ne olduğunu sizlere anlatmaya çalışayım. Bir iki apart fiyatı da öğreneceğim sizler için. Onları da bırakırım. Sormaya da çalışacağım ama biliyorsunuz ki tadilat, sezon yetiştirmesi falan filan biraz yoğun olabiliyorlar. O yüzden elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Sormaya çalışacağım, gitmeye çalışacağım. Gidemediğim yerlerde de bir yerlerden size fiyat bulup onlarla ilgili fiyat bilgisi vereceğim. Gittiğim yerlerde de bununla ilgili nereye gittiysem onlarla ilgili fiyat paylaşımı yapacağım. Şimdi burayı tanıtacağım size. Burası Akçapınar Tostçusu'na ait bir yer. Tiny house'lar yapılmış. Daha tam yapım aşamasında aslında. Yapım bitmemiş. Daha şu anda kiralayamıyorlar. Ama ilerleyen zamanlarda belki siz bu videoyu izlediğinizde kiralıyor olabilecekler. Manzarasının güzelliğine bakar mısınız? Hemen Azmak'ın kenarında. Yani sabah o kadar güzel bir manzaraya uyanacaksınız ki. Mis gibi kuşların arasında, kuş seslerinin arasında uyanacaksınız. Mis gibi temiz havayla uyanacaksınız. Dilerseniz Akçapınar Tostçusu'na sorabilirsiniz. Belki o zaman buraları kiralamaya başlayabilirler. Buralarda kalmak isterseniz değerlendirebilirsiniz. Şu anda herhangi bir fiyatı yok. Daha henüz açılmadığı için. İlerleyen süreçte açılırsa Akçapınar Tostçusu'ndan öğrenebilirsiniz fiyatları. Bir ilk önce bir turlayalım. Ondan sonra tekrar yine burada buluşalım. Kapanışı da tekrar çünkü burada yapacağım.
Gelin gidelim fiyatlara bir bakalım. Tekrar görüşürüz burada. Şimdi de maden iskelesine geldim. Bir de burayı göstereyim size sezon açılmadan. Bu şekilde arkamda da göründüğü gibi. Burada biraz değişiklikler var. Geçen yıl gelenler bile bu değişikliği fark ederler. Çünkü geçen yıla göre bayağı değişti burası. Buralarda gördüğünüz her yerde büyük büyük iskeleler vardı. Belediye kararıyla buralar yıkıldı. Kaçak olduğu söylenerek yıkıldı. Sanırım kaçak diye hitap ediliyor, bilmiyorum ama buralar kısacası belediye tarafından yıkıldı. Bu iskeleler yıkıldı. Şu an gördüğünüz gibi hiçbir yerde iskele yok. Hiçbir yerde iskele kalmadı. Burası bayağı o yüzden değişti. Hani görsel açıdan da farklı bir çehresi var artık diyebiliriz maden iskelesinin. Burası da böyle çevresi. Eğer gelirseniz, burayı da görmek isterseniz mutlaka uğranabilecek, sessiz, sakin, sandalyenizi alıp oturabileceğiniz yerler de var ileride. Oralara da oturabilirsiniz. Bakın hep denizi gösteriyoruz ama arka planda da küçük butik otellerin olduğu yerde böyle arkada kocaman bir dağ var. Şöyle şu an daha sezon başlamadığı için dediğim gibi her yer kapalı. Şimdi Akyaka Orman Kampı'nın önündeyim. Girişinde burası, şurası hemen gördüğünüz yer Akyaka Orman Kampı'nın girişi. Şöyle. Fiyatları sordum. Fiyatları söylediler. Bilgi aldım onunla ilgili. Hemen onları da paylaşayım sizle. Söyleyeceğim fiyatlar sezonluk fiyatları. Sezon dışı gelirseniz biraz daha uygun fiyatlar. 975 lira büyük çadır günlük alınan ücret. Bu söyleyeceğim ücretler günlük alınıyor. Büyük çadırınız varsa 975 TL, küçük çadırınız varsa 675 TL. Bir de 150 TL bunun haricinde kişi başı ücret alınıyor. Bilginiz olsun. Akyaka Orman Kampı'na gelmek isteyenler sezonda biraz kalabalık oluyor. Önceden rezervasyonunuzu mutlaka yaptırın. Fiyatlar bu şekilde. Önceden rezervasyon yaptırmazsanız burada hiç yer bulunmuyor. Genelde orman kamplarında bulunmuyor ama burada da hiç bulunmuyor. Çok kalabalık oluyor. O yüzden şimdiden bence yaptırın. Görüşürüz.
Evet, şimdi Azmak Otel'in olduğu yere geldim. Azmak'ın kenarında. Böyle güzel bir manzarası var. Şimdi size orayı tanıtacağım. Hem de fiyatlar ne kadarmış onlardan bahsedeceğim. Tam Azmak'ın kenarında böyle güzel bir mekan. Güzel bir ambiyansı var ve çok da tatlı çevresi var. 1+1 şeklindeymiş daireleri. Eğer eşinizle, çocuğunuzla gelecekseniz, belki arkadaşlarınızla geleceksiniz. Ayrı ayrı yer tutmaktansa burası sizin için mantıklı gelebilir. Bu da bir alternatif sizin için. Yine değerlendirirsiniz. Ben sadece buradan fiyat öğrendim. Herhangi bir işbirliğimiz yok. Sadece fiyatlarını sordum. Oda şekilleri nasıl onu sordum. Sizler için burası en azından bir alternatif olabilir. Sezonda 7-8 bin lira civarında bu taraflardaki fiyatlar genelde de bu şekilde. Yine değerlendirecek olan sizsiniz. Ayrı ayrı yer tutmaktansa yer bulamadım. Gerçi burası sezonda yer bulmak her yerde zor. Çünkü Akyaka küçük bir yer. Küçük bir yer olduğu için yer bulmak gerçekten zor oluyor. Genelde yazın full oluyor. Sezon öncesi gelirseniz tabii ki 7-8 bin liralar değil, daha uygun olacaktır fiyat. O yüzden yine iletişime geçebilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Bizimle Instagram adresimiz üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Genel olarak bilgi verebiliriz size. Ama herhangi bir işbirliğimiz yok dediğimiz gibi. Sadece bilgi vermek amaçlı fiyat aldık buradan da. Ve 1+1 oda olduğunu öğrendik. Ben de bilmiyordum. Tam Azman kenarında çok güzel bir sabaha uyanabileceğiniz bir yer burası. Değerlendirebilirsiniz. Bu tabii ki tercih sizin. Bir sonraki yere devam. Şadi abiyle Tekne turuna çıktık şimdi. Şadi abi neden ünlüymüş onu da anlatacağım biraz sonra. Tekne turunun başlangıcındayız şimdi. Buranın hikayesini de anlatacak. Anlattıkça sizlere de aktaracağım bunu. Bakın herkes burada kamp sandalyesini alan gelmiş. Kamp sandalyesi olmayanlar ağaçlara oturmuşlar. Kimse çevreye zarar vermiyor. Herkes çöpüyle birlikte tekrar geri gidiyor. Kimse çöpünü bırakmıyor burada. Bakın böyle işletmeler var. Biraz önce benim gelmiş olduğum Azmak Apart burasıydı. Bakın Azmak kenarında. Güzel bir işletme burası da. Burası en derin olan yer.
Videosu çekeceğim ben.
Burası akvaryumun olduğu yer.
Mahallemize hoş geldiniz. Nehrin ismi Kadın Azmağı. Kadın Azmağı denmesinin nedeni eski tarihte büyüklerimiz çamaşır yıkamaya gelirlermiş. Sodalı bir sudur. Yani nehrin yaklaşık %20'si maden suyudur. Su altı, su üstü, yeşil, mavi, turkuaz renklerin görüldüğü dünyada ender yerlerden bir nehirdir ayrıca. 40 santimetreden 10 metreye kadar derinlikler mevcuttur. 3 çeşit balık yaşar. Levrek, kefal, yılan balığı. Birinci dereceden doğal sit bölgesidir. Amatör de olsa her türlü avcılık yasaktır. Körfez'de iki azmak vardır. Akçapınar azmağı, kadın azmağı. Su altında yenilebilen otlar mevcuttur. Su teresi ve kazaya olarak bilinir. <laughs> Yaklaşık 100 çeşit kuş ile 300 çeşit bitki türü mevcuttur. Gökova'nın milattan önceki ismi İdima uygarlığı olup dağın yamacında küçük bir kale kalıntısını görüyorsunuz. 353-354 yıllarını yaşamışlar. Doğu Roma İmparatorluğu'nun küçük uzantısı olup Helenistik çağdan kalmadır. Milattan sonra 7. yüzyıla kadar yaşam devam etmiş. Yazan söz benimdir, demin söylemiştim. Sormak istediğiniz soru varsa yardımcı olurum sizlere. Sizi Akyaka, pardon Aşkyaka yine beklerim. En güzel aşklar Akyaka'da başlar. Ben Şadi Kaptan, her şey Akyaka için. Akyaka güzel, Aşkyaka sizlerle daha bir güzel. Güney Ege'nin incisi Gökova Körfezi'nden güzel bir hafta sonu sizlerle olsun. 1480 kilometre kıyı şeridiyle Muğla anlatılmaz yaşanır. Eksik olmayınız.
Teşekkür ederiz. Eline ağzına sağlık.
Elleriniz dert görmesin. Alkışları pek seven bir kaptanım. Ama şimdi kim gördü kim duydu bu alkışları? Kazlar, kızlar, karıncalar, ördekler, böcekler. Tekneyi bindiğiniz yerde yapıyor ki 3-5 insan var, onlar da görsün. Rehbersiz tur olmaz. İyi seyirler. Instagram sayfam sevgili misafirler Şadi Kaptan. Sık sık paylaşımlar yaparım.
Azmak kelimesi kayıp su. Yani geldiği yer belli olmayan su anlamına geliyor. Nehrin oluşumu tamamen yer altından çıkan taban suyu desteklemektedir. Bu su denizin içinde de birçok yerde çıkmaktadır. Deniz suyu az tuzlu ve biraz soğuk olduğu için balık kalitesi oldukça yüksektir. Nisan ayının bugün 19 mu 20 mi bilmiyorum artık.
19.
19'u bak bir hanımefendi yüzüyor. Yavaş yavaş demek ki sezon yükselmeye başladı.
Video çekiyor.
Evet.
Solunuza bakınız, su kaynağını gösteriyorum. Elimle gösteriyorum.
Ben de çekeyim mi?
Suyun yer altından çıkışı. Bak bir tane beyefendi orada.
Korkma ya.
Tamam tamam.
Evet. Evet. Bakınız solunuzda kaz yuvaları.
Evet.
Sazların içine bakınız. Önünüze bak.
Şunları
En sağdakinin civcivleri çıktı. Kanatların altında.
bir tane çocuğu mu kurtaracağız?
Bak şunun altında civcivler var. Bak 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 önünde bak.
Hayır. Bak kazlar varmış orada.
Bakacağız.
7-8 tane civciv var altında.
Bak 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 yavruları varmış orada.
Bu gece doğdu bunlar. Solunuzda melez yaban ördekleri var. İki tane melez yaban ördeği. 2016 Ağustos'unda 4 ördek saldım doğaya. Yaklaşık 9 yıl önce. Kazlarla eşleşti. Böyle melezler oluştu. Ben de bunlara kördek ismini koydum. At eşek katır misali. Hikayeden bir isim. Kendi aralarında eşleşti. Hakiki yaban ördekler oluştu. Akyaka kadın azmana bırakmış olduğum bir eserim oluyor.
Şimdi Şadi abi, sana şöyle, burada çok biliniyor Şadi abi dediler.
<laughs> Sağ olsunlar. Her kim söyledi sağ olsunlar.
<laughs> Dediler ki ben tekne turuna çıkmayacağım ama bir röportaj yapacağım dedim. Şadi abiyle çık dediler. Şadi abiyi bul dediler ve seni buldum.
Her kim söylediyse sağ olsun.
Sağ olasın.
Allah razı olsun.
Çok da güzel anlattın. Şimdi o videoları da yayınlamış oldum.
Eksik olmayınız.
Biz geçen sene geldik burada yine tekne turuna çıktık. Fakat sizin ağzınızdan burayı dinlemedik hiç. Neden dinlemedik? Çünkü siz burada çalışansınız. Sezonda çok yoğun oluyor.
Evet.
Şimdi bile yoğun. Sezon başlamamış haliyle.
Sezon yavaş yavaş şimdi bahar aylarındayız. Biz resmi fiyat kullanan bir kooperatifiz.
Burası kooperatif değil mi?
Grup kooperatif. Biz resmi fiyat çalışan bir kooperatif. Sezonluk fiyat yoktur bizde. İşler çoğaldı, fiyat çıkarıldı, işler azaldı. Öyle bize öyle bir şey yoktur. Şu anda resmi fiyat üzerinden çalışıyoruz. 0-6 yaş grubu ücretsiz. Kişi başı 100 TL.
Evet.
Gruplara 75 TL.
Grup olarak geldiklerinde.
Evet. Onları ayarlıyoruz artık biz. Bu arada şehit gazi yakınları, engelliler misafirimizdir. Kimlik sormaksızın vatandaşın beyanı bizim için esastır.
Evet.
Kimlik çıkarmaya çalışıyor, kalsın deriz biz. İstemeyiz. Demin bile vardı. Tunceli'den gelmişler. Dedim yeterli.
Evet. Bizim için yeterli.
Yeterli. Sözü beyan esastır bizim için vatandaşın.
Evet.
Şimdi Şadi abi bir şey daha.
Kimisinin parası, kimisinin duası.
Tabii ki. Şimdi bir şey daha soracağım. Herkes geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Burada sabah kaçta başlıyorsunuz, akşam kaçta bitiriyorsunuz?
Şimdi bazı sabah acentelerimiz oluyor. Uzak yoldan gelen Alanya, Antakya, Antep'ten, Diyarbakır'dan veyahut da Karadeniz'den, Giresun, oradan buradan, Kırklareli'nden, İstanbul'dan, uzak yoldan gelenler sabah erken düşüyorlar buraya.
Evet.
Kimisi 7, kimisi 7.30, 8 gibi işin durumuna göre. Özellikle cumartesi, pazar günleri sabahları erken saatte kontak basarız biz buralarda.
Herkes. Akşamları herhalde gün batımı
Artık son müşteri ininceye kadar zaten güneş battıktan sonra bir esprisi kalmaz.
kalmıyor. Aynen.
Ama güneş batsa da tabii ortam bir aydınlık oluyor. Karanlık olduğu zaman da biz tura çıkmayız.
Peki gün içinde kaç tura çıkıyorsun abi?
O dönem dönem değişiyor artık o.
Değişiyor değil mi?
Değişiyor.
Yoğun turda bile.
Yoğunluk. Yoğunluk dönem dönem değişiyor.
Bu kadar kişi seni tanıyor. Instagram sayfanı da gösterdim zaten.
Evet. <laughs> Sağ olun. Teşekkür ederim.
Aynen. Bayağı da takipçim var. Çünkü seni özellikle arayıp buluyorlar. Anladığım kadarıyla bana da öyle dediler çünkü.
<laughs> İşte biraz sonra da şimdi influencerlar var.
<laughs>
Bugün onlar toplantı yapıyor. Beni de çağırdılar. Kaç günden beri bir organize yaptılar. Dedim benim gelmeye zamanım yok. Onlar geldiler, dedim bir çay kahve ikram ettim. Arada böyle kaynak yaptım, götürdüm onları. Biraz sonra grup haline gelecekler. Onları tekrar özel götüreceğim.
Evet.
Sonuçta onlar ne için geldiler? Akyaka'yı tanıtacak onlar da.
Evet.
Akyaka'yı tanıtacak onlar da.
Memleketimizi tanıtmak için de.
Öyle.
Aynen öyle.
Onlar benim misafirim. Başımın tacı onlar.
Aynen.
3-4 tanesi tanıyorum. Gerisi hiçbirisini bilmiyorum. Sosyal medyada biliyorum ama isimlerini. Ama buraya gelince hangi sayfa diyorum ben kendilerine? Binlerce insan nereden bilirim ki?
Tabii canım, nereden tanıyacak?
Sonuçta insanız.
Aynen öyle.
Bizler ama burada göz önündeyiz sürekli.
Aynen öyle. Peki bu işin zorluğu ne abi? Mutlaka her işin bir iyi tarafı bir de hani kötü demeyelim de dezavantajları vardır. Sence?
Hayatta en zor şey ne biliyor musun? Yemek yemek.
Yemek yemiyorsun değil mi?
Yemek yemek. En zor şey.
Yemek yemek. <laughs> En zor şey yemek.
Yemek yemek. 18 yaşından beri haftanın 7 günü çalışıyorum desen yalan söylemiş olurum. 18 yaşından beri.
Vallahi. Çalışmayı da seviyorsun.
Abartısız. Yaşım 64 az kaldı.
Helal olsun vallahi Şadi abi. Dimdik duruyorsun abi.
Evet ama işe saygı.
64 göstermiyorsun, o derece.
İster kaptanlık yap, ister bekçilik yap, ister kasap, ister manav. Önce işine saygı.
Aynen.
Sevgi ikinci planda. Bu benim şahsi düşüncem. Diğer insanları bilemem.
Çok teşekkür ederiz Şadi abi.
Ben teşekkür ederim. Eksik olmayınız.
Şöyle Şadi abinin kamerası da böyle bakın.
Evet.
Kemal Atatürk burada. Mustafa Kemal Atatürk. Oo, ben tepeyi görmemiştim. Daha tepesi varmış. Şöyle tepeyi de göstereyim.
Evet, Şadi abinin makamı da böyleydi.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Şadi abiye burada hoşça kal diyoruz. Kendisine çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Mutlu oldum. Akyaka sevdalısıyız.
Memleket sevdalısıyız.
Ne yapıyoruz? Çıkıp çıkıp geliveriyoruz.
Evet.
<laughs> Sağ olun.
<laughs> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Akyaka'ya da gelir. Akçapınar'a uğranır mutlaka. Gelmişken Akçapınar tostçusuna uğrayın. Çok güzel tostları vardır. Sezonda biraz kalabalık olabiliyor. Tam yemek saatlerinde kalabalık olabiliyor. Ya da yemek saatlerine yakın. Şimdi fiyatlarla ilgili biraz sonra bilgi vereceğim. Daha henüz sormadım. Daha yeni geldim, oturdum. Bunlarla ilgili bilgi vereceğim. Geçen sene ne kadardı? Bu yıl ne kadar olmuş? Biraz önce tekne turuyla da ilgili bilgi verdim. Geçen sene neydi? Bu sene ne? Tekne turuna ama zam gelecekmiş. Evet, zam gelecek demişlerdi. Haziran ayında gelecekmiş. Ama hala aynı fiyatta. Kooperatif olduğu için yılda bir defa yapıyorlarmış. Karara bağlı yılda bir defa yapıyorlarmış. Bakalım buradaki fiyatlar ne olmuş? Detayları az sonra. Fiyatları görün. Bir de tostu görün bakalım nasıl. Geçen sene geldiğimizde de göstermiştik gerçi. O zaman çok açtım, böyle feci açtım. Hiç konuşacak tarafım yoktu yani. O derece. Ayranım da geldi. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şöyle yayık ayranımız da geldi. Hii. Dökmesem iyiydi. Buraya geldiğinizde, Akyaka'ya geldiğinizde Aşıklar Yolu, Marmaris Yolu üzerinde hemen. Gökova tarafı diye geçiyor. Akyaka'ya geçtikten sonra Marmaris yoluna döndüğünüzde Aşıklar Yolu var. Aşıklar Yolu işte ağaçlarla kaplı olan bu yoldan bahsediyorum. Bu yolun sonunda Akçapınar Tostçusu var. Mutlaka uğramalısınız. Aşıklar Yolu'nun hikayesini ilk videolarımızda anlatmıştık. Kabaca şöyle anlatayım ki Aşıklar Yolu'nun hikayesi aslında içimize kadar dokunan bir hikaye. Yıl 1938. O zamanlar az çok biliyorsunuzdur. Ne araba var ne bir şey var. Hiçbir şey yok. Burası tamamen bataklık bir bölgeymiş ve o dönem burada bataklıktan dolayı sivrisinek çokmuş ve tabii ki sivrisinekle gelen sıtma hastalığı. Buranın muhtarı varmış. Muhtarı 8 çocuğu varmış. 4 kız, 4 erkek diyebiliyorum. Bunların 3'ü vefat etmiş sıtma hastalığından dolayı. Erkek çocuklar vefat etmiş. Sonuncu olan erkek çocuğunu hayatta tutabilmek için elinden gelen her şeyi yapacağım, sizlerin de çocuklarını kurtaracağım diyerek buradaki yaşayan vatandaşa da söz vermiş. O zamanın valisi Recai Güreli'nin yanına gitmiş. Böyle böyle bir sıkıntımız var. Bunu ne yapabiliriz, nasıl yapabiliriz, çözmemiz gerekiyor. Tamam demiş o zamanın valisi Recai Güreli. Bu konuyu araştırmışlar.
Sonra muhtara haber salmış. Demiş ki ben çözümü buldum. Okaliptüs ağacı. Fakat okaliptüs ağacı Türkiye'de yetişmiyormuş. Yetişmediği için de Avustralya'dan getirtilmesi gerekiyormuş. Evet, Avustralya'dan, yanlış duymadınız. Benim hatırladığım kadarıyla Avustralya olması lazım. Tabii ki araba bile yok o zaman. Nereden bulacaklar Avustralya'dan, nasıl getirtecekler? Araya Halikarnas balıkçısı ismiyle tanınan Cevat Şakir Kabaağaçlı devreye girmiş. Daha sonra Avustralya'dan yüzlerce okaliptüs ağacı fidanı getirmişler ve tüm köylü el ele vererek şu anki o gördüğünüz yolun iki tarafına da komple o yolun kenarına okaliptüs ağaçlarını ekmişler. Yıllar geçtikçe okaliptüs ağaçları bataklığı kurutmuş ve sıtma derdinden bu şekilde kurtulmuşlar. Yıllarca da bir sürü çocuk vefat etmiş. O yüzden buranın ismi Aşıklar Yolu. İnsanın gönlüne dokunan, kalbine dokunan hikayesi var. Çünkü kimse çocuğunu kaybetmek istemez. Çocuğu bir şey olmasın diye elinden gelen her şeyi yapar. O yüzden o insanlar da o yıllarda yokluğun içinde onu var ederek bu hastalığı bertaraf etmişler. Çok güzel bir hikayesi var. Sizlerle paylaşmak istedim. Daha önce de paylaşmıştık ama o videoda biraz ses kötü olduğu için anlaşılmıyor. Bu arada aklıma hemen gelmişken söyleyeyim. Lütfen abone olursanız çok seviniriz. Videomuzu beğenirseniz. Herhangi bir sormak istediğiniz bir şey olur, eklemek istediğiniz bir şey olur, şunu da yapın dediğiniz bir şey olursa lütfen yorumlarda buluşalım. Abone olursanız bizi bu çok mutlu eder. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yazanlar çok oluyor. Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Yorumlarda her zaman onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Konuşmaya çalışıyoruz. Instagram adresimizden de takip ederseniz oradan da bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bunu da eklemiş olayım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrar bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Belki bundan sonraki videomuzda bir kamp videosu yakalayabilirsek kamp videosu yapacağız ama bir türlü kampa gitmek için vaktimiz olmadı. Çünkü Gökçe de çalışmaya başladı. Hatta bugün çalıştığı için o gelemedi. Eğer bir kamp videosu yakalarsak belki bir kamp videosu da çekmiş olacağız ilerleyen dönemde. Ama yakalayamazsak maalesef çekemeyeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi unutmayın ha.